Kıymetli takipçilerim, babaannemin sağlık tariflerinden bugün kuru öksürük nasıl geçer, boğaz enfeksiyonu, bronşit, sürekli tekrarlayan öksürük, işte boğaz ağrıları nasıl geçer? Bunlarla ilgili birkaç tarif söyleyeceğim. Şimdi ben bunları kendi evimde mutlaka bulunduruyorum. Çok kolay, çok basit. Fakat zamanında yapılması gerekiyor. Mesela çay olarak hazırladıklarım var. Şimdi ilk başta şunu söyleyeyim. Ben bu tarifleri şimdi anlatıyorum. Yani yaparak değil de böyle anlatarak tarif ediyorum size. Menajerim videonun altında bütün tariflerimi yazıyor. Hatta yabancı ülkelerden de çok seyredildiği için yabancı dilde de yazıyor. Mesela önce çay tarifi vereyim. Şimdi ben Nisan-Mayıs ayında, yani ağaçlar böyle çiçeklerinden çıkmış, artık yaprak açmaya başladıkları dönem. Mesela ayva ağacından ve elma ağacından taze yaprak alıyorum, kurutuyorum. Ayva yaprağı ve elma yaprağı kurutulmuş olarak her zaman benim evimde var. Artı ıhlamur çiçek açtığı zaman çiçeğiyle birlikte ıhlamur yaprağını topluyorum. O da kurutulmuş ve onu güneş görmeyen karanlık bir odada sergiler üzerinde kurutuyorum. O da hazır. Şimdi kuru öksürük için, boğaz ağrısı, boğaz enfeksiyonu için çay olarak hazırladığım zaman birinci çayım bir tutam ayva yaprağı, bir tutam elma yaprağı, bir tutam ıhlamur, birkaç tane karanfil, bir tane çubuk tarçın kaynar suyun içerisine koyuyorum. Bak dikkat edin, kaynatmayacağım. Su çok iyi kaynamış. Kaynar suyun içine bu dediğim malzemeleri koyuyorum. Kapağını kapatıyorum. İçilebilecek şeye geldiğinde, deme kıvama geldiğinde bardağıma koyuyorum. Gün içinde tüketiyorum.
Bu birebir. İkinci çay şudur. Mesela ceviz yiyorsunuz. Cevizin içinde, yani o cevizin içinde bir sert bir yaprak gibi bir şey vardır. Yani ne derler ona? Böyle kabukumsu kahverengi yaprak gibi bir şey vardır içinde, sert. Onları sakın atmayın. Mesela ben cevizle bir şey yaptığım zaman onları bütün toplarım, bir kavanozda saklarım onları. Onu bir küçük demliğe koyun. Oradan böyle 2 yemek kaşığı alın o kabuklardan veya şöyle avucunuzla şöyle tutun, alın 2 tane şöyle. Üzerine temiz su koyun. Onu kaynatın. Çay olarak için. Bütün bronşlarınızı açar. Bütün bronşlarınızı açar. Bu çayla olan 2 tane formül söyledim. Bunları babaannem aynı, şimdi nasıl benim evimde var ise babaannemin evinde fazla fazla vardı. O gelen hastalarına verirdi. İşte o kızım şunu şöyle yap, işte oğlum bunu böyle yap diye. Onlara hep bu tariflerden malzemelerini de verirdi babaannem. Fakat ben kendi ailem için, çoluğum çocuğum için şey yapıyorum. Şimdi mesela süt ile yapılan tarifler var. Mesela bir bardak süte 3 tane diş sarımsak. 3 diş sarımsağı havanda iyice döveceksiniz. Böyle sarımsakları püre haline, eğer sarımsak küçükse 4 diş de olur. İyice dövün, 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 püre haline getirin. Sonra onu süte katın. Sütü böyle bir karıştırın. Ocağınızın üstüne koyun. Bir taşım kaynasın. Ondan sonra üzerine bir kapakla kapatın. Yine aynı çayda yaptığınız gibi bir dinlensin. Ondan sonra onu yudum yudum için. Günde bir sefer. İster sabah uyandığınız zaman için, ister akşam yatarken için. Bunu günde bir sefer yapıyorsunuz. Bir de yine sütle şey var. 2 bardak ya da 3 bardak süt, 3-4 tane incir, kuru incir. Kuru incir bir kere bu kuru öksürüğün ilacı. Yani incir çok faydalı. Kuru incirleri ince ince doğruyorsunuz. İnce ince doğruyorsunuz. Soğuk sütün içine koyuyorsunuz. O 3 bardak sütün içine koyuyorsunuz. Ocağa koyuyorsunuz. Kaynatıyorsunuz. İyice kaynatıyorsunuz. Kaynadıktan sonra ocağın altını kapatıyorsunuz. Bir yarım saat incirleri sütü dinlendiriyorsunuz. Ondan sonra el blenderı ile onu bir robota vuruyorsunuz. İncir uyutmasını bilir misiniz bilmiyorum. Yani ben yapmışım, kanalımda vardır. İncir uyutmasının hemen hemen aynısı.
Robota vuruyorsun. Sıcak bir şekilde. Yalnız şey değil. Yani onu soğutmuyor. Soğuttuğun zaman o böyle pelte gibi çok koyulaşır. Vurdun. Sıcak bir şekilde yudum yudum. Yarısını sabah içersin. Yarısını akşam içersin. Kronik bronşite, kuru öksürüğe mesela gece insanı çok rahatsız eder. Gece anormal öksürürsün, öksürürsün, duramazsın, nefes alamazsın böyle. Birebir fayda sağlar. İşte süt ile de yine iki tarif verdim. Bal ile, hakiki bal. Öksürüğün ilacı hakiki bal. Kestane balı olursa çok çok iyi ama tabii gerçek bal olacak, hakiki bal olacak. Şimdi bir yemek kaşığı hakiki bal, üzerine toz zencefil. İşte bir yemek kaşığı veya işte birazcık daha fazla koyabilirsiniz. Onu böyle iyice vura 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 böyle macun gibi yapıyorsunuz. Ama iyice karıştırıyorsunuz. Yani o zencefille bal iyice özümseniyor böyle, özümleşiyor böyle. Karıştırıyorsunuz. Ondan sonra bunu küçük çocuklarınıza da yapabilirsiniz. Yani bu tarifler küçük çocuklarınıza da yapabilirsiniz yani. Bir tatlı kaşığı ağzınıza alıyorsunuz. Böyle hemen yutmayacaksınız. Böyle ağzınızda onu eriterek, eriterek, eriterek o bütün buralarınızı yakarak midenize gidecek. Bir tatlı kaşığı da akşam. Günde 2 kere yapıyorsunuz bunu. Bu da çok çok faydalı. Ballı ikinci tarifimde aktarlardan şey alacaksınız. Havacıva alacaksınız. Havacıva böyle kabuklu bir şey, kabuk gibi bir şeydir böyle. Artık onun maddesi nedir bilmiyorum. Havacıva dediğiniz zaman o size verir. Böyle kabuk bir maddedir. Çok az alın, fazla değil yani. Evinizde tavada tereyağını eritin. O havacıvadan şöyle bir tutam, çok az bir tutam şeyin içine koyun, tereyağı içine koyun. Kısık ateş, mutlaka kısık ateş olacak yine. Onu böyle karıştırın, karıştırın, karıştırın. O havacıvanın özü tereyağına geçsin. Böyle kıpkırmızı olacak. Baktınız ki artık kıpkırmızı oldu. Ocağın altını kapatın, süzün. O yağı, yani tereyağını gece yatarken bir tatlı kaşığı böyle için. Yani ağzınıza alın için. Yudum yudum böyle, yani şimdi yani ağzınızda bütün her tarafa nüfuz etsin. Yani öyle yavaş yutun onu. Böyle yavaş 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 yutun gitsin. O da çok faydalı. O da öksürüğü anında kesiyor. Ballı tariflerden de bir adet orta boy soğan, 2 yemek kaşığı hakiki bal.
Soğanı ince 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 doğruyorsunuz. Mesela doğrayabildiğiniz kadar ince doğruyorsunuz. Yani böyle ince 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 doğruyorsunuz. Yani şeye vurmayın, robota falan vurmayın. Elinizle güzel, bıçağınızla güzel doğrayın. Bir kavanozun içine koyun. Üzerine 2 yemek kaşığı hakiki bal koyun. Yani bir soğana 2 yemek kaşığı. 2 soğan yaparsan 4 yemek kaşığı. Ona göre artırırsınız. Ama ilk etapta 1'e 2 yapın siz. Deneyin onu. Balı koyuyorsunuz. Bir güzel karıştırıyorsun. Kapağını kapatıyorsun. Dolaba koyun. Buzdolabına koyun. Veya karanlık bir yere, dolaplardan bir tanesine koyun. Bir gün ya da 2 gün beklesin. Soğan bütün suyunu salıyor balın içinde, sulanıyor. Onu işte o kuru öksürük olduğunda böyle devam devam öksürdüğün zaman bir tatlı kaşığı o suyundan böyle bir yudum için. Sabah, öğle, akşam yapabilirsiniz bunu. Günde 3 öğün yapabilirsiniz. Öksürüğünüzün şiddetine göre yapabilirsiniz. Ama 3 kere yapmak bence yeterli. O da çok faydalı. O kür de çok faydalı. Soğan, bal kürü. Evet, ballı tarifim de bu. Bir de kıymetli takipçilerim, evinizde dut pekmezi varsa eğer, yani hakiki dut kendi yaptığınız olur veya çok güvendiğiniz birinden aldığınız pekmez olur. Yani içinde şeker olmayacak. Dutun kendisi olacak. Dut pekmezi, öyle bir kavanoz dut pekmezi. Bu iki yemek kaşığı dut pekmezi, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 çay kaşığı zencefil. Önce tavanıza tereyağını eritin. Eritin tereyağını. 2 yemek kaşığı dut pekmezini koyun. Onu da böyle güzel kısık ateşte. Yalnız bak dikkat edin, ateş kısık olacak. Öyle harlı ateş olmayacak. Kısık ateşte güzelce kavurun onu. O pekmez yağı girdiği zaman başlayacak, köpürmeye başlayacak böyle. Köpürsün. Siz ama karıştırmaya devam edin. Yani acımasın, dibi tutmasın böyle. Karıştırın, karıştırın. Ondan sonra anladınız ki böyle artık koyulaşmaya başladı. Üzerine bir çay kaşığı da zencefil katın. Onu da güzel karıştırın. Ocaktan alın. Biraz ılıdığı zaman onu yiyin. İnanın size hani ilaç olacak. Bütün boğaz ağrılarınız, bütün öksürüğünüz, o işte balgam şeyleriniz tamamen düzelecek. Allah, yani şifayı da Allah verecek. Siz bunları inanarak yapın. Allah'ın izniyle şifada bulacaksınız. Her evde yapılan olan malzemeler ile yapıyoruz ve gerçekten şifa bulacağınıza inanıyorum. İnanarak yapın, şifa bulacağınıza inanıyorum.